Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalımızda yine sıkça sorulan sorulardan biri olan keçi kaç saatte doyar sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Yorumlarda sıkça böyle sorular geliyor. Yorumlarda fazla açıklayıcı olamadığımı fark ettim. Bununla alakalı bir video yapmak istedim. Geçen sene de sanırsam bununla alakalı bir video yapmıştık ama o biraz daha kapsamlı olmuştu. Kapalı besleme, açık besleme falan da vardı sanırsam içinde. O yüzden sadece bu soruya özel şöyle kısa bir inşallah video yapacağız. Yine arkada hayvan görüntülerini de görebilirsiniz. Soru soranlar genelde yeni başlamışlar. Yine bizim videolarımızı görüp hayvan alanlar var. Ulaşıyorlar. E, kaç saat hayvanı dışarıda tutmam lazım diye soruyorlar. Yani net bir cevap istiyorlar tabii. altı saat, yedi saat dışarıda tut dememi istiyorlar ama e, böyle bir şey yok. Bunu tamamen hayvana göre ayarlıyoruz. Yorumlarda da yazıyorum aslında. E, bunu hayvanın doyduğuna göre, doyum e, durumuna göre ayarlıyoruz diyorum. E, bu sefer ikinci bir soru olarak e tamam kaç saatte doyuyor diye bir daha soruyor. Yani dedim ki bunu saat olarak bir şeyin tutamayız. Meraya göre de değişir. Yine sizin e, ahırınızda nasıl bir besleme yaptığınızı da bilmiyorum. Belki hayvanı meradan getirdikten sonra ekstra takviye de yapıyor olabilirsiniz. E, içinde bulunduğunuz durumu, meranızı, yine hayvanın da performansını bilmediğim için e, net bir saat verirsem sizi de yanıltmış olurum. Yanıltmak da istemem. Ben nasıl yaptığımı size söyleyeyim. Şu an şu dönemde iki parça çıkıyorum ben. E, hava sıcaklıkları artık artmaya başladı. Sabah çıkıyorum. Bir üç saat, üç buçuk saat sabah duruyorum. Sonra öğlen getiriyorum hayvanımızı. E, şimdi de mesela akşam üzeri, e, güneş batmak üzere bir, bir buçuk iki saat kadar, e, duruma göre iki buçuk saat kadar, işte dediğim gibi hayvanın durumuna göre ayarlıyorum. E, o şekilde günümüzü bitiriyoruz. Yaklaşık beş buçuk altı saat, altı buçuk saat güne göre, günün durumuna göre değişiyor. Yine götürdüğüm bölgeye göre de değişiyor. Mesela şu an güzel bir bölgedeyiz. Şu an hayvanlar burada muhtemelen e, iyi doyacaktır. E, ama e, götürdüğüm bölgede eğer hayvanlar doyamamışsa saati biraz daha uzatıyorum. Bizim evimizin konumu meraya çok yakın. Yani evden şöyle çıktık mı on dakika içerisinde hemen hayvanlar yemeye başlıyorlar. Ee, eve dönüşüm kolay olduğu için bu şekilde iki parçaya bölüyorum. Ama sizin tabii bulunduğunuz bölüm e, meraya uzak olabilir. E, daha önce ben arkadaşımın yanında hayvancılık yaptığımda e, öyleydi. Yani geri dönme imkanımız yoktu. Çıktık mı akşama kadar durmamız gerekiyordu. Hayvanı bazen öğle sıcaklığında bir saat e, dışarıda böyle gölge bir yer bulursak orada yatırıyorduk. Daha sonra tekrar devam ediyorduk. E, meranızın durumuna göre de değişir dediğim gibi. E, siz de e, sabahtan çıkıp e, hiç geri dönmeyecek şekilde gittiğiniz durumlarda olabilir meranıza göre. Ama bizim gibi eğer e, meranız çok yakınsa hemen hayvanı çıkardığınız an hayvan doyuyorsa bir beş on dakika içerisinde tekrar eve gelebiliyorsanız öğlen gelmek güzel oluyor. Hayvan e, iki saat, iki buçuk saat e, ahırda duruyor. Hem suyunu da güzelce alıyor. E, siz de o sırada işlerinizi hallediyorsunuz. E, işten de biraz tasarruf etmiş oluyorsunuz. Diğer işlerinizi hallediyorsunuz. E, bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, bu video biraz kısa olsun. Ee, bu videoyu artık çekmek zorunda kaldım. Videonun başında da dediğim gibi. E, çünkü şu dönemde özellikle artık merada kullanılmaya başladı. E, havaların sıcaklığıyla beraber insanlar hayvanları meraya çıkarmaya başladı. Çokça böyle sorular gelmeye başladı. Şimdi ben bu videonun linkini de kopyalayacağım. İnşallah böyle soranlar olursa da daha güzel, daha detaylı yardımcı olabilmek için bu videoyu linkini söyleyeceğim. Buradan daha kolay cevaba erişebilirler.
Evet, video kısa oldu ama e, görüşmüş olduk, sohbet etmiş olduk. Video süresini uzattığım zaman böyle bir hafta, bir buçuk hafta bazen video gelmiyor. E, gelmediği zaman hemen Instagram'dan e, çokça izleyicimiz yazıyor. Valla böyle yazdıkları zaman da çok mutlu oluyorum. E, bir sıkıntı mı var, niye videolar gelmiyor, e, bir problem mi var diye soruyorlar. Hem kısa da olsa görüşmüş olduk, e, sohbet etmiş olduk, yüz yüze bakmış olduk. Arada böyle sohbet ettiğim güzel oluyor. Ben de videolarda biraz rahatlıyorum. E, böyle içimizi dökmüş oluyoruz. Yaylım sohbet videolarında e, bolca konuşuyorum. Hatta bayağı çenem düşüyor. Bu konuda da eleştiriler de geliyor. Çok konuşuyorsun, hızlı konuşuyorsun. E, çevreyi göster, hayvanları göster diye. İnşallah yapacağız. E, çevreyi, hayvanları gösterdiğimiz videolarda arada yapıyoruz. E, böyle kısa bilgilendirici, yaşadıklarımızı, gördüklerimizi anlattığımız videolarda yapıyoruz. Yine dediğim gibi yorumlarınız, beğenileriniz, karşılıklı sohbet etmemiz beni çok mutlu ediyor. Çok da rahatlatıyor. Yani zaten şu ortamda, e, hayvancılık yaptığımız ortamda hem fazla insanla karşılaşamıyoruz, hem de ya çok fazla destekleyen de yok. Hayvancılık yapanı da, e, yine çobanı da, e, seveni de fazla yok, e, yapanı da fazla yok, destekleyen de yok. E, ama yorumlarda böyle e, iki güzel yorum gördük mü? Yine dediğim gibi arada böyle video atmadığım zaman Instagram'dan izleyicilerimiz sağ olsunlar hemen merak ediyorlar, soruyorlar. Bunları görünce de çok mutlu oluyorum. E, diyelim daha fazla da uzatmayalım. İnşallah anlatmak istediklerimizi anlatmışızdır. E, unuttuğumuz noktalar varsa e, yine yorumda ben e, kendim de yazarım. Yine videoyu izlediğim zaman altı açıklayıcı yazılar da yazmaya çalışırım. Ama sanırsam genel anlamda her şeyi anlattık diye düşünüyorum. Şöyle hayvanlarımızı arkamıza alalım. Merayı da şöyle göstereyim size. Gayet güzel. İnşallah burada çok hızlı bir şekilde doyarlar. Zaten sabah e, merayı almışlardı. E, güzel bir bölgeye gitmiştik sabahta. Sabah da iyi doymuşlardı. Şimdi de muhtemelen doyacaklardır. Diyelim videomuzu bitirelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.